İçeriden biri sıktı.
Mermiye basmamız lazım.
Yatırayım B P'yi, hiç uğraşmayın.
Aynen aynen. Gir.
Ha?
Bu dört x öğrenelim.
Ne kadar?
Aga.
Öğreniriz be, B P dolu.
Şuradan gir. Aynen. Şuna.
Al kanka sen de bunu.
Tamam, bekliyorum seni.
Al kanka.
Çat, çatıya kapı koydu.
Adam evde oğlum ya.
Bakayım. Vursanız oğlum şunu. Ha. Gönder kanka at.
Oh, pardon.
Ben nasıl zıplayacağım oraya? Aa, zıpladım.
Ben atmak istememiştim.
Hmm.
Vurayım kanka. Nereye vuracağım?
<laughs> Abi yalnız çok güzel girmiş lan bu.
Buran yere.
Kulağından çıkmış.
kata. Çatıdan bakıyor. Anti
Hacı iki yüz elli B P.
Açıldı.
iki yüz yap bakalım mı?
Olmuyor.
Evdeyiz.
En son iki yüz elli oluyor.
Ladder yukarıda.
Aynen.
iki yüz kırk dokuz ya.
Olmuyor hepsi hepsinde öyle.
iki yüz kırk sekiz.
Fatih hadi.
Tam bir üst katta.
Evet.
Geldim geldim geldim.
Kanama vermişsin. Öleceğim.
C dört lazım buraya. Ladder'a C dört atmak lazım.
E, hadi ben gidiyorum Fatih.
Sen bulabilecek misin?
Burası inşaat engeli mi?
Ah lan ya.
Orası inşaat engeli evet.
Alalım kanka.
Tamam.
Aa öldürdüm pardon.
Bana da mermi at o zaman.
Vallahi pardon.
Hadi şuradan at beni.
Hallederiz orada ya gel.
Bir saniye arkadaşlar. Burayı
Vücudunu atacaktım ben kaldıracaktım.
Bu kim lan?
Güzel.
Abi o kadar yemek yedin ya.
Gel, gel beni at şuraya Yücel.
Oğlum beş yüz yemek gitti ya.
Şuraya.
Gel gel.
Yalnız o bu değil de abi çaktırma, ben şeyi almak için yapmıştım ya. B P'yi.
Oğlum sen şimdi yatacaksın diyorsun, alma onu.
Hı.
Biri de beni atsın.
Hmm, aynen inşaat engelini kır. Ali vur aşağıya.
Oğlum okumu ne yaptın?
Gidiyorum Fatih ya, tamam.
Yayımı ne yaptın?
Okum bende değil.
Ya da burayı direkt aga alttan vurarak indireceğiz aşağı.
Yo inşaat engelini alırız.
Senin üzerine bırakıyorum.
Yani fark etmez, ikisi de olur.
Aldım ben onu, nasıl bırakayım?
Alsana abi şunu.
İnşaat engelini alalım evin içine.
Dur.
B P'yi öğren.
Şu B P'leri bırakayım.
Uğraşmayın uğraşmayın. Kanka burayı sıkalım yukarı.
Heh, neresi?
Tamam sık sık.
Tamam şuraya sıkacaksın hadi. Şu.
Tamam ben bakıyorum ne
Gel sen de şurada üç tane var. Şunları atalım hadi.
Şunu alo baksana şuna.
Nedir bende?
Nereye?
Aldın mı?
Aldım. Gel şunları atalım.
Kanka atsak da bir şey yapamayacağız ya.
Niye yapamayız ya? Ben üstünde dururum, Mustafa yerine
İndi biri. Ne oluyor lan?
Nereden sıkıyor lan o salak?
Hayır yerinde
O C dört attı.
Al.
Ya şöyle ileri atalım.
Öldüm ben.
Niye ileri Buraya falan at işte.
Şu tarafa.
Beni boostlayın beni.
Buraya atacağım işte.
Tamam. Alırsın sonra beni boostlasana.
Öyle bilerek atmak istemiyorum hani komple genişletmeyelim suru.
C T R L basamıyorum buraya boostlayın.
Böyle atarsak bari dikine gidelim sadece surla.
Beni boostlasana.
Abi bütün boltlar keleşler düştü. Atın şuraya birini.
At diyorum iki saattir ben lootluyum adamı diyor ya.
Buraya falan atacaksın.
Revi bak şu tepende adam var, dikkat et. Sen lootla o silahların hepsini, tutuyorum ben seni.
Buradan net görünüyor kanka.
Ne çıktı?
Tamam ben lootluyorum o zaman.
Bir saniye bir saniye dur.
Sülfür.
Lootla.
Şuraya atayım mı?
Tamam. Oha be ya, ke oha be ya, bu ne silah oğlum.
Bize çok yakın orası sanki ama.
O sülfürler yüksek kaliteliler.
Tamam.
Yüksek kaliteli.
Çıktınız mı hepiniz?
Barutlar, cartlar, curtlar. Burada da barut var.
Metal.
Tamam, barutları alın barutları.
Diğeri nerede lan? Bir tane daha vardı.
Alın, alın Thompson'ı.
Ali gelsin hemen kendini
Oğlum burası metal süpür yeri.
Roketin var mı Ali? Roketin nerede?
İçim benim.
Ya aşağı atalım biraz daha şuraya.
Adamın olduğu yere de atalım hadi.
O chest'e bir kırın da. Aynen.
Bir şey çıkmadı.
Ne çıktı baş.
Bak o- orada bir şey yok. Orada chest falan yok. Buradan görüyorum ben. Orası üst kata ladder'la çıkış yeri galiba. Yok, ladder'la çıkış yeri bu taraf. Şu chest'i de bir kıralım da düşsün. Kıracaksın mı oraya gene?
Oğlum yemek yiyorsun beni ya. Aç bıraktın beni ya.
Aha. Bak,
Bak soldaki chest yerine kıracaksın. Bütün chest'leri onlar zaten adamlar. Ya şunu kır ya. Ha aynen. Salla oraya bir tane daha. Kır orayı.
Aç bıraktın beni yeter.
Aynen. Tamam.
Nereden bak bu iyiliği kimseye yapmam.
Roket çıktı.
Haberin olsun.
Tamam.
Gel. Neredesin?
Nerede?
Benim benim üstüm full galiba ya.
karşısındayım.
Ölen kim? Adam mı öldü?
Hangi tarafa doğru gidiyorsun orada?
Adam öldü.
Sağ mı sol mu?
Evde evde. Ev tarafında.
Tamam.
Bu ne kapşonlu metal
Burada bir set daha var ya.
Al bakalım şunu.
El yapımı mermi, yeşil mermi, kumaş.
Yere iki tane attım al onları.
Sen kimse ellemedi kanka.
Bir tek ben roketini aldım.
En sevdiğim.
Tamam dışarıdan biri geliyor kumdan koşarak.
En, en üstte bir şey koydu mu?
Yok aga bu kadar bunlar. Bende bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bolt, dört tane, beş tane A K var hocam.
Hadi gidelim hadi. Tamam.
Şeye girmeyeceğiz mi?
Müzik mi dinliyorsan bir de?
Hocam.
Bir tane daha bolt oldu.
Fı- fırın, fırına girmeyelim mi? Tümay.
Ha fırına iki C dört getirmediniz mi?
Getirdim.
At, at kapıya.
Tamam gönder C dörtleri.
Adam akıllı bir şey yok.
Burada Tümay gel.
Geliyor.
Ben oyuna giriyorum isterseniz. Yatak atın taşırım.
Ben geliyorum ben geliyorum.
Oluyor be.
Roketler var hocam.
Buraya bu foundation sen koydun değil mi?
Ha.
Boş boş kanka arkası komple.
Ben-
Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne, neler atıyorsun? Dur, askeri atıyorsun.
Üstünde boş yer var mı?
Sen roketleri falan ver bana.
Bak abi burada bile chest diyorsun yani.
Hayır.
Sanki bize chest'imiz yokmuş gibi.
Etkilendi.
Burada yatağımız bile var.
Roketleri aldınız mı hocam?
Ben aldım, sadece roketi aldım.
İşte eve baskın olduğunda oraya iki tane silah bırakacağız.
Bir tane var.
Arkalayacağız hemen adamları.
Yok abi şey ya.
Bak Tamam, bakalım.
Onun tabii kapısını metal yapacaksın. Bir de içeriye inşallah falan.
Kömür.
Oraya kimse girmeye çalışmaz yani.
E, yatak varsa gelin ben taşıyayım.
Yok tamam yok yok.
Nereye girmeye çalışırlar sen?
Yatak.
Şunları bir üstümüzden boşaltalım da o ya. Bir eve gidelim hadi. Güzel raid'ti.
Ya ben bu adamların yerinde olsam ben böyle bir ev gördüğüm zaman hangi
Hocam aldınız mı her şeyi?